Merhaba sevgili sporcular, burası 3 Kol 1 Nefes, ben antrenörünüz Batuhan Çelik. Geçen videomuzda suya girmiştik. Bu videomuzda ise suda bizi ileri taşıyacak ayak vuruşlarının ilk antrenmanlarını yapacağız. Bu antrenmanımızda belimizdeki kasları fazlaca kullanacağız. Eğer bu gibi antrenmanları daha önce yapmadıysanız bedeninizi su üstünde tutmakta zorlanabilirsiniz. Lakin bu geçici bir durum, endişelenmeyin. Antrenmanları uygulamaya devam ederek ve bizi takip etmeye devam ederek bedeninizi çok kısa bir sürede suyun üstüne kaldırmayı öğreneceksiniz. Birinci hareketim. Bu videomda göğsüme kadar duvarın üzerine çıkıyorum ve böylece daha da destek almış oluyorum. Ayak vururken dizlerimin çok fazla bükülmemesi gerekli. Aynı zamanda sadece topuklarım suyun üzerine çıkmalı. Ayağımın geri kalanı suyun altında olmalı. Ardından biraz daha bunu kavradıktan sonra biraz daha suyun altına doğru iniyorum. Burada kalçamı suyun üstüne çıkarmakta biraz zorlanabilirim. Bu önemli değil. Yapmaya devam edin. Çabalamaya devam edin. Ayak vururken bacaklarımı hem yana doğru hem de yukarıya aşağı doğru çok fazla açmamaya gayret gösteriyorum. Artık tamamen suyun içine giriyorum. İkinci hareketim. Çenem suya değiyor. Ellerimle duvardan tutunarak ayak vurmaya başlıyorum. Kalçam olabildiğince suyun üstüne yakın. Ayak vururken ayaklarımın ufak ama seri vuruşlar olmasına dikkat ediyorum. Burada olabildiğince omuriliğimi dümdüz tutmaya çalışıyorum. Üçüncü hareketim. Artık tamamen sudayım. Kafamı suya sokuyorum. Kollarımı düz bir şekilde tutarak desteği iyice azaltmış oluyorum. Ve ardından ayak vurmaya başlıyorum. 6 ayak vurduktan sonra nefes almak için dışarı çıkıyorum. Dışarı çıktığımda çenemin hala suda olmasına dikkat ediyorum. Nefes aldıktan hemen sonra suya geri dönüyorum. Suyun içindeyken aynı zamanda baloncuk yapıyorum.